Okulda sevmiyorlardı. Yani ben biraz hakikaten ben eskiden yakışıklıydım yani. Çok dayak yedim. Yani bir de ben Cihangir'de Avcılar Lisesi'nde okudum. Böyle <laughs> ırkçılık gibi olmasın. Beyaz tenli arkadaşlara biraz uyuzlardı amına koyayım orada. Bak bir tanesini anlatacağım. Jandarma Er Saadettin Becerikli Emre Takam. Estağfurullah kardeşim. Sezer Cem Gökdemir. Selamünaleyküm reis, nasılsın? Ben de İsa. Allah iyiliğini devam ettirsin, daim olsun. Özçelik Yiğit, müdürün odasına müdürden çok giriyordum. Ben de öyleydim amına koyayım. Abi benim yakın sınıf arkadaş, hatta Manisa'da okudu üniversiteyi. Enes. Allah razı olsun. Lisede benim geçmemde payı çok büyüktür bu çocuğun. Abire yan yana oturuyorduk. Sınıfın en çalışkanıydı. Kağıt değiştirirdik ıvır zıvır. Yani çok samimi arkadaşım. Bunun da kız arkadaşı var. Yan sınıfta 2 yıllık kız arkadaşı. Kantinde